Şimdi bir A bir B yapıyorlar. A mı gelirler? Geleyim mi?
Aa gelirler bence.
Riski alayım mı?
Alarm botu kuruluyor.
Kal ya kal. Kal, AP var bende.
Sarmal bomba yolda.
Buraya wall atarsa zaten bu
Enter alırım ya.
Sarmal bomba yolda.
oynayacaklar. Wall yok burada. Yo wall.
Burada var.
Birden fazla düşman görüldü. Düşmanı gördüm.
Nice Ferit.
Görüşürüz.
Abi vurmuştum. Tam vurmuştum ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yine sıfır hep değil mi?
Abi lütfen ya. Lütfen ya. Lütfen ya. Bir adam vurun ya. Bir adam vurun anasını
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Hazır mıyız?
Saldıranlar kazandı.
Neyse elinize sağlık.
Aa,
Neyse elinize sağlık mı? Kimdi o? Şey mi?
Killjoy, Killjoy.
Omen mi?
Yok yok Killjoy'du.
Killjoy Türk müymüş?
Omen da Türktü bu arada. Pinkleri belliydi yani. Hiç şey yapmak istemedim. Söylemek istemedim.
Ne kadar kötüsünüz ya. Ne kadar kötüsünüz ya. Nasıl geliyorlar bu Elo'ya ya?
Grupta duruyor bir de hala. Ben de leş attım da bu maç. Yok yani. Ben de oynasam yine kazanamayacaktık. Yani ikimiz 30 atsak da bu maç imkanı yoktu.
Hep kafa adam 8 aydır. Zugzwing 6 aydır. JX Rally 4 aydır.
Kuduracaksan oynamayalım. Ferit.
Tık senin yayın açık arkada. Kuduracaksan oynamayalım diyor.
Oğlum neye kudurması? Gerizekalı. Aynı takımdayız amına koyayım. Gitti ya.
Yani konuşunca çıktı.
Yani elini kolunu sikeyim yani. 2 gram yeteneğin yok hala kuduracaksan oynamayalım diyor ya. Aptalla aynı takımdayız amına koyayım. Götünü taşımaya çalışıyorum herifin ya.
Ya amına kodum salağıyla aynı sayıda entry'm var. Adamın kiliyle aynı sayıda entry'm var ve hala kudur diyebiliyor.
Vallahi platlar daha iyi oynuyor ya. Yemin ederim plat adamlar daha iyi oynuyor ya.
Saldım. Saldım, olmuyor yani bugün çünkü.
Yok yok, aynen salalım abi zaten ya.
Yani sabah o kadar güzel 4 oyun oynadık ki arkadaşlar chat.
Bunun oluru yok yani.
Bak 4 tane oyun oynadık. O kadar güzeldi ki. Bütün insanlar dinliyor. Gayet mantıklı olanı yapıyor. Bak ölseler bile bazen vuramıyorlar falan. Ama sıkıntı yok. Dinliyorlar yani. Laf dinliyorlar. Trade alıyorlar. Yani Immortal eli olan adam bir kere trade alması lazım. Tamam mı? Mantığını kullanması lazım. Ya Immortal olmuşsun da yani.
Ya güle oynaya maç oynuyoruz ya. Sabah güle oynaya maç oynadık. Sıfır tilt. Hiçbir şey yok.
Yani ben site'de 2 kill alırken, 3 kill alırken diğerlerinin izlememesi lazım abi. Cross koymaları lazım ya. Çok zor bir şey değil yani. Hala off angle bakıyorlar yani. Hiçbir yere baktığı belli değil. Hani bak abi arkadaşlar anlatıyorum ya. Anlatıyorum. Bak şu amına kodumun A girişi, tamam mı? Şöyle bir yer. Şöyle bir kutu var. Şurada bir tane de site var. Şurası şöyle CT. Tamam mı? Şurası catwalk. Burada. Yani ben şuradan şuraya bakarken bu adamların şurada durması, şuradan şurayı kesmesi. Ya geri zekalı, şuradan şurayı niye kesiyorsun? Ben buradayım zaten, anladın mı? Ya o adam buraya geçemez ki zaten. İki adam vurmuşum. Üçüncü adamı şuradaki vurmaya çalışıyorum. Yani bir gel, bir yaklaş şuraya. Zaten 3v5, anladın mı? Beynini kullan yani. Biraz yaklaş. Şöyle bir peek'te omuz at. Adamlar sana dönsün. Ya bak şurada ses yapması bile benim yararıma yani. O adamın kafası karışacak çünkü. Fokusu bozulacak. Oraya bakmak zorunda kalacak birisi.
Şeyi bilmiyorlar ya. Crossfire'ı almayı bilmiyorlar abi.
Ama yani 3 kişi, biri burada, biri burada, biri CT'de bekliyorsa yani ben burada hepsinin fokusu bende amına koyayım. Ben ne kadar daha adam vurabilirim yani. Abi şu anda bakın herkes iyi oynuyor abi. Herkesin eğimi var. Herkesin bir şekilde vuruyor adam. Ama belli bir seviyeden sonra artık zeka giriyor işi içine, anladın mı? Biraz beynini kullanmak gerekiyor.
Ki Valorant'ta zaten adam vurmak kolay.
Ya abi insanların kötü günü olabilir. Gerçekten bak benim bir sürü kötü günüm oluyor yani ya. Ben 2 gün oyun oynamıyorum. Üçüncü gün bir oynuyorum. Bok gibi oynuyorum, anladın mı? Eğimim leş yani. Ama yani yapılması gerekeni de yapıyorum. Pozisyonda da duruyorum yani. Özgüvensiz bir şekilde arkada beklemiyorum. İnsanlar ölsün de ben çıkıp vurayım, canı azalsın onları vurayım olmuyor yani.
Abi ben mesela solo girdiğimde ne yapıyorum biliyor musun? Diyelim kötü oynadığım maç. Takımda iyi oynayan çocuğu mesela bir tanesi iyi oynuyor. Adam vuruyor. Diyorum ki ben diyorum önden gidiyorum. Benim trade'imi al yeter. Kendim bak bait olarak kendimi kullanıyorum. Koşuyorum önden. Vurursam benim şeyime, kârım. Vuramazsam adam trade'imi alıyor, site'a giriyorlar. Ya vuramıyorsan bunu yap kanka. Gel önümde dur amına koyayım. Deneyelim biz vurmayı. Ya senin trade'ini ben almazsam benim hatam olsun amına koyayım.
Gerçekten çok tilt oldum ya. Skyturise 22 aydır. Çok teşekkür ederim abi. Geri vites 6 aydır. One Day. Teşekkür ederim onun için. Zeus 3. ayın kutlu olsun. Çok sağ ol abi.
Hastalık bu futboldan hepinize merhabalar. Konuyu hepiniz biliyorsunuz ve ben de çok uzatmadan direkt konuya girmek istiyorum.
Bu ne?
Fenerbahçe oynadığı son 4 resmi maçın 3'ünü kaybetti ve birini kazandı. Kaybettiği maçlar sırasıyla Kadıköy'de alınan derbi mağlubiyeti, kupada Aykut Kocaman'ın Başakşehir'ine 2-1 kaybedilmesi ve son olarak yine Kadıköy'de Göztepe'ye 1-0 mağlup olunması.
Cansever eyvallah abi. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Kazanılan tek maçsa Karagümrük maçıydı ve Fenerbahçe 2-0 öne geçmesine karşın rakibinin fişini çekememiş ve 67'de yenilen golün ardından maçın geri kalanında ecel terleri dökmüş, Altay Bayındır'ın üstün
Yeni kısım geliyor yakında. Nove Nemo. Kemal yayına girdi mi?
Yayında.
performansıyla 3 puanı kurtarmıştı.
Ne yapıyor?
Just chatting yapıyorum abi. 3 maç daha atarız istiyorsan.
Hatırlarsınız bu 4 maçlık serinin bir hafta öncesinde oynanan Hatayspor maçında da çok benzer bir
Just chatting mi yapıyor? Yok yok ya.
Bilgilendirmede geçelim.
senaryo vardı.
Aynen.
Hatayspor %64 topa sahip olurken Fenerbahçe kalesine tam
Bilgilendirmemizi geçelim arkadaşlar. Bir saniye.
Discord'da mı o?
19 tane şut attırmıştı.
Bakayım.
Bu hızlı flashback'i şunu anlamanızı istediğim için yaptım.
Yok. Ama bir kısık yani, onu fark ettiniz değil mi?
Bu video Göztepe'ye 1-0 kaybedildi diye hemen bir mağlubiyetten sonra hazırlanmış bir içerik değil.
Bugün ne yapacağız? Bugün vallahi keyifli bir gün. Bugün keyifli bir gün. Bugün Sayın Vıtıcın Bey'le FIFA oynayacağız.
Ay, çok keyifli. Çok keyifliyim şu an.
Duo FIFA oynayacağız.
Voxer 4. ayın kutlu olsun.
Geçeyim bir dakika. Ondan önce bir saniye. Bir saniye. Ondan önce dün bir arkadaş vardı.
PlayStation açayım ya.
Ben eğer 3 kill alırsam ne demişti? Şeyi çekeceğim demişti. Şınav çekeceğim demişti. Eğer 3 kill alırsan. Şimdi sayın arkadaşımızı şöyle bir alalım. Şöyle bir alalım.
Ferit, senin uyku durumun ne durumda abi?
Nasıl yani?
Ben o gün
Ya böyle kaç kaç gibi yatıyorsun ortalama?
Kaç gibi yatıyorum?
Hı hı.
Sabah 5, 6 değişiyor.
Ha, senin de gidik yani.
Gidik gidik. Ama ha, en geç 2, 12-2 arası uyanıyorum.
Şey yapalım abi. Bundan sonra bu saatlerde değil de cidden 12'den sonra falan oynayalım.
Gece mi?
Aynen. Emin ol daha güzel maçlar oynayacağız.
Diyorsun.
Evet. Yani yüksek ihtimal çünkü bu gelenlerin %80'inin babası ya da annesi 12'den sonra fişi çekiyor bilgisayarın.
Çoluk çocuk değil mi? Doğru.
Rahat rahat oyun oynarız.
Tamam ya. Ben o zaman gece yayınlarına başlıyorum chat. Saat 12-1 gibi açarım. Sabahlarız. Tamam mı? Onu belli bir düzene oturturuz. Full öyle oynarız.